Günaydın. Biz şu an cumartesi. Bugün ayın kaçı?
on beş.
Bugün ayın on beşi. Biz e, hafta sonu bugün. Ve gezmeye gidiyoruz ilk defa. <laughs> Sabah köründe kalktık, işe değil de gezmeye gidiyoruz şu an. Ankara'ya gidiyoruz. Bir alkış. <laughs> Ankara'ya gidiyoruz şu an. Ee, saat altı elli falan. Ankara'ya gidiyoruz. Sırf Aspava için.
Beni görmek isterseniz ben buradayım.
<laughs> Sırf Aspava için Ankara'ya gidiyoruz.
Dedim ki sabah biz deli miyiz?
<laughs> Deliyiz. Evet öyleyiz. Manyak. Deliyim oğlum ben değil.
En tehlikeli sensin.
Evet böyle. Şimdi otobüse bineceğiz. Otogara gideceğiz. Oradan Ankara'ya gidiyoruz. Bugün eğlenceli geçsin.
İnşallah.
Evet şimdi merkeze geldik. Bu saat kulemiz. Valilik konağı.
Saat kulesinde neden Azerbaycan renkleri yok?
Olsun. Azerbaycan kardeşliği diye. Şimdi aktarma yapacağız. Diğer otobüse bineceğiz. <laughs> Otogara geçeceğiz.
Bakalım yapabilirsek yapacağız bunu.
Yapacağız, yapacağız.
Başarabilirsek başaracağız. Başaramazsak
<laughs> Yapacağız, halledeceğiz.
taban var.
Bu da Panzayı. Otogarda görüşürüz. Şu an otogara geldik. Otobüse bindik. Bekliyoruz. Kalkacak birazdan.
Çok soğuk.
Otobüs çok soğuk. Heyecanlı. Bir şey söylemek ister misin?
Soğuk. Bir an önce Aspava yemek istiyorum.
Akşama. Böyle. Şimdi saat yedi elli sekiz. Birazdan araba kalkacak. Saat on iki gibi Ankara'da olmayı düşünüyoruz inşallah Allah nasip ederse.
Aynen. Olursa çok iyi olur.
Aynen. Ondan sonra biraz müze gezeceğiz. Sonra da akşama doğru saat dört buçuk gibi Aspava yemeğe gideceğiz. Aslında tek amacımız şu an Aspava yemek. <laughs> Ama gitmişken biraz gezelim dedik.
Ama gideceğimiz gibi müzeler de çok güzel.
Aynen müzelere gideceğiz. Çok güzel müzeler var. Onları da çekeceğim. Bakalım nasıl geçecek. Çok heyecanlı.
Güzel geçecek.
Çok eğlenceli geçecek bence. İnşallah. Bakalım ne olacak.
Şu anda moladayız. Az kaldı. Bir saatlik bir yolumuz kaldı. Birazdan Ankara'ya doğru yola çıkacağız. <laughs> Bekliyoruz şu an. yirmi dakika mola verdi otobüs. Hava şu anlık güzel. Umarım hep böyle güzel geçer. Bakalım ne olacak. Heyecanlıyız. Heyecanlı yani. Güzel geçsin. Müzeleri falan gezeceğiz ama bu bir kültür gezi e, videosu değil. Kanalı değil zaten. Çok fazla bizden bir şey beklemeyin. Öyle. Umarım hep hayatınız boyunca hep güzel yerler gezersiniz. <laughs> Biz gelsin. Kızılay'dayız şu anda. Şu an Kızılay Meydan'dayız. Birazdan Ulus'a geçeceğiz. O zaman görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar şu anda e, Ulus'a geldik. Ulus'tayız.
Ankara'daki takipçiler.
Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı kanalıma
Ben yolda kalır mısınız?
<laughs> unutmayalım lütfen.
Kızlar, Ulus heykeli bu tarafta mı?
Abla.
Vallahi biz de bilmiyoruz hiç.
<laughs> Aynen.
Siz de mi bilmiyorsunuz? Kimse mi bilmiyorsunuz?
Ulus heykeli bakalım ama ya.
Bu taraf değil mi burası?
Konumdan bir bakayım.
Ulus bu taraf mı bilmiyorum ki.
Bu taraf, bu taraf abla.
Kafam karıştı metrodan inince.
Burası işte.
Bu taraf opera mı?
Ulus heykeli bu tarafta abla.
Ha, şurada.
Aynen.
Tamam tamam canım, sağ ol.
Tamam, rica ederiz.
Arkadaşlar.
Soru soracak insan.
<laughs> Öyle.
Neyse ki hemen.
Ama biz de mesela insanlara soruyoruz. Biz öyle yola atladık ama biz de insanlara soruyoruz. Kimse nerede ne var bilmiyor şu an. Kimse bilmiyor.
Biz ama çok yakınız. Hatta şurası olabilir mi müze?
Ay, aa, bu sarı binada şey.
Evet.
Pul Müzesi.
E geldik ama bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Geldik, çok kolaydı. Dur, kırmızı yanıyor. <laughs> Bu ne? Bilmiyorum, korkuyorum.
Geç ya.
Karşıdan karşıya geçerken korkuyorum. Birinin elini tutmam <laughs> gerekiyor.
Anne.
Böyle işte. Bakalım şimdi müzeye gireceğiz.
Şimdi kapattım konumu zaten sırasıyla müzeler.
Aynen. Bu yol boyu Ulus'ta, bu caddenin adı ne ki? Yani çok biliyormuşum gibi sanıyorum.
Burası takip.
Bu yol boyu full müzeler var. Onlara gireceğiz. Bakalım, çok heyecanlı.
Ne bakıyorsun gerizekalı?
Polis abi. <laughs> Böyle işte. Çok güzel görünüyor burası şu an.
Şu an iki meclise de girdik. Harikaydı. Bu kadar güzel bir hissiyat yok.
Gerçekten.
Şu an Pul Müzesi'nin önünden geçiyoruz. Bu arkamızdaki Ziraat Müzesi.
Şöyle.
Ankara'ya bir deniz şart. <laughs> Bu sokak tam Beşiktaş'tan e, Dolmabahçe'ye inilen sokağa benziyor.
Çok güzel ya gerçekten. Evet.
Gerçekten deniz şart.
Şurası da Ortaköy Camisi.
<laughs> Cami çok güzel. Çok güzel bir cami. Evet arkadaşlar, Ziraat Müzesi'ne girdik. Sonra
Burada da ne ne? Vakıf. Vakıf Eserleri Müzesi.
Ankara'da girmediğimiz müze kalmadı.
Dört ya daha dur.
Bütün müzelere girdik. Caminin güzelliği. Gerçekten çok güzel, kocaman bir cami. Çok beğendim. Şimdi resim müzesine gidiyoruz.
Burada yok.
Şimdi <laughs> bu ne Allah aşkına.
Ne bileyim. Allah Allah.
Şimdi resim müzesine gidiyoruz.
Ne müzesi?
Resim.
Ha. Louvre Müzesi anladım da.
Lyon Müzesi. Bir kuyruk bir kuyruk önünden geçtik.
Burası neymiş? Burası güzel bir benziyor.
Bak Turizm Bakanlığı.
Burası Turizm Bakanlığı'ymış.
Şöyle. Ankara gal- galiba değil, kalabalık. <laughs> Ankara bayağı kalabalık.
Evet evet.
Şu ana kadar güzel geçiyor. Kaç tane müzeye gittik? Dört tane müzeye girdik. Şimdi resim müzesine gidiyoruz. Güzel geçiyor. Böyle. Buradan mı gidiliyor?
Evet.
Burası da bakanlıkmış. Güzel. Beğendim.
Acıktım ben.
<laughs> Aspava'nın hayalini kuruyoruz hala.
Otobüste bir tane adam var. Ne dedi?
<laughs> Adam birini aradı bir onu işte.
Onu
Telefonla konuşuyor. Dedi ki kafam attı sabah <laughs> bindim Aspava yemeğe gidiyorum <laughs> dedi.
Kütahya'da.
Biz. Gerçekten. Aspa.
Yani niye garipsiyoruz ki? Biz de onu yaptık. Sadece Aspava için gitmiş olmam için bir de önden müze geziyoruz.
Aynen birazdan müze gidelim.
Aslında bu müze gezmesi de şey değil hani kültürlenmek için değil, acıkmak için.
<laughs> Biraz zaman geçirmek için. Ama şeyde Millet Meclisi'nde çok etkilendik gerçekten.
Çünkü şaka.
Çok güzel bir yer.
Evet çok güzel ya.
Herkesin gitmesi gereken bir yer. Görmesi gereken bir yer gerçekten.
Ben eğlendim.
<laughs> Nefes alamıyorum. Hemen yoruluyoruz bir de.
Evet ya.
Ama buradan gideceğimize emin misin ya?
Ya eminim diyorum, eminim.
Aşağıyı gösteriyordu. Biz yukarı çıkıyoruz kanka.
Hayır dedim sana yukarı diye.
Abla ne? Bunlar ne? Antika. Zaman malları. Burası sporcu mu kanka? Beni nereye götürüyorsun?
Ya ben sana dedim yukarısı diye. Gidelim mi gitmeyelim mi dedim. Ben kararsızım dedim. Dedin ki gidelim.
Gelmişken gidelim işte.
İşte o zaman niye söylemiyorsun?
Ama şu an nefes alamıyorum.
Ne olur orada bir simit. Allah afiyet olsun.
Kadın sana artık.
Kanka ağzımın içinde simit.
<laughs> Bizde başka meşhur bir şey yok mu? Ondan denesek ya.
Ankara'da ne yenir?
Yorumlarda belirtin. Ay çok yoruldum. Neyse.
Pardon.
Müzede görüşürüz. Evet, on beş dakika duruyoruz. <laughs> Geberdik. Resim müzesine geldik. Burada etnografya müzesi, resim ve heykel müzesi olarak geçiyormuş burası.
Mihri Müşfik seyirci salonu.
Ne? Müşfik mi? Mihri Müşfik.
Atayurt'tan Anyurt'a. Resim sergisi. Resim.
Böyle.
Burada resim heykel yok muydu ya?
Burası kültür sanat kanalı değil zaten. <laughs> Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Burası ne kanalı peki?
Boş yapma kanalı.
Boş yapma kanalı. Hadi.
Boş yapma. Şöyle bir Ankara'ya bakmayalım mı?
Şurası.
Aa bak.
Aa, binmemiz lazım ona.
Tepe taklak olmamız lazım.
Şurada bir deniz varmış gibi hayal edersem.
Çok güzel. Ya evet ya, Ankara'ya bir deniz şart lütfen.
O kırmızı halı sermişler biz geliyoruz diye.
Ankara Belediyesi. Ankara Belediyesi'ne sesleniyorum. Ay çok güzel.
Çok güzel. Wow.
Vıy, bu nedir? Çok güzel. Altın kapılarımız kan oldu bir de.
Ama etrafı göstermiyorsun.
Şuradaki eserin derinliğini ve anlam anlayamıyor musun?
Ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar bunu görmüyor.
Abicim bir kalk.
Şunların anlamlarını anlayamıyor musunuz?
Arkadaşlar ben bilmiyorum. Yani güzel.
Bak, bak, bak. Kleopatra.
Bu kimmiş?
Bir şey diyeceğim. Resimdeki boyut algısı sıfır. Kadının eline bak, şurada kafası var.
Tamam, önemli olan bu zaten.
Tam da boyut algısı yok.
Buradaki sanatı.
Gökçe'ye benziyor.
Oh, harbiden benziyor. Buradan Gökçe'ye selam olsun. on sene sonra.
Dur bir sen ben fotoğrafını.
Ay gerçekten bilemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kime atıyorsun? Güzel bir resim, tablo. Güzel bir tablo. Burada deri değiştiren bir yılan anlatılıyor. Kanka.
Biz de deriniz.
<laughs> Biz de deriniz.
Biz de deriniz. Resim müzesi. Ee.
Buradan yılan akrabaları. Akrabalarım beni izlemeyin. <laughs> Yılan akrabalarım benim.
Üstüne alınacak yoktur herhalde.
Ay bu ne?
Şunu ben görmüştüm sanki.
Güzel ya, değişik. Benim yorumlama. Güzel ya, değişik.
Yerdekiler. İnsan mı? Ayak
Ay ay kafası yok. Kanka.
Ne oldu?
Tabii ki bunların hepsinin bir anlamı vardır.
Bak burada çok estetik fotoğraflar çekilir.
Evet. Bak <laughs> resim müzesinde fotoğraf çekmeyi hayal edin. Bakın.
Karga.
<laughs> Karga mı?
Evet. Kuzgun.
Sen çok, sen çok kültürlü bir insansın. Kanka burada biz de deriniz, evet.
Biz de deriniz.
Ay, ay.
Anahtar sende değil mi?
Evet.
Bak.
Resim müzesine girerken eşi çantalarınızla giremiyorsunuz içeri. Ay burası çok güzel. Evet, hemen resim müzesinin yanında etnografya müzesi var. Şu an etnografya müzesine giriyoruz. Çok heyecanlı.
Şu arkaya bir deniz olmasa mıydı?
Var zaten.
<laughs> Nerede? Geldi. Atam denize doğru duruyor. Louvre Müzesi'nden geçtin mi?
İstiyorsan girelim. Kanka.
Yok ya. Louvre Müzesi'ne gittin mi?
Ay baktım bir kuyruk bir kuyruk. Alışveriş yaptım.
<laughs> Önünden geçtim. Bir kuyruk bir kuyruk. Geçmedi mi?
Geçti de etkisi birazcık var da.
Büşra'nın da
Sefalet şuraya geçiyor.
gözüne lens battığı için gitti şu kadarcık lens suyuna iki yüz elli lira para verdi.
Can mı çekişim ya?
Hayat hayat çok pahalaştı ve yanlış dönemde öğrenciyiz ya.
Sabahtan beri görüyorsun canım nasıl acıyor. Gel ya.
Kanka
Kanka
araba o yolun ortasından patküt geçip duruyoruz.
nereye kadar? Şu aşağıda sanki ya. Kanka evet.
Şimdi de Aspava yemeğe gidiyoruz.
Aşağıda.
Aspava, Aspava'da görüşürüz. Bye.
Şuradan
Şimdi metrodayız. Kızılay'a gideceğiz. Ulus'tayız hala. Ulus'tan Kızılay'a geçeceğiz. Ondan sonra da Emek'te, Yıldız Aspava'da Aspava yiyeceğiz. Şimdi metroya biniyoruz. Orada görüşürüz. El salla. Hui. Evet. Terminalin oraya geldik. Kızılay. Aynı Kızılay'ı. Aşti. Otogarın oradayız. Yıldız Aspava'da Aşti'nin aşağı sokağın, sokağında. <laughs> Aşti'nin aşağı sokağında. Şimdi Aspava yemeye gidiyoruz. Çok heyecanlı.
konum bakıyorum.
Konum bakıyor şu an kaybolmamak için. Aspava yiyeceğiz. Aspava'nın açıklaması nedir? Önce onu söyle.
Allah sağlık, para, afiyet.
Versin. Amin.
Amin.
Aspava. Yo. Kanka fazladan bir şey söyledik sanki.
Hayır. Allah sağlık, para, afiyet versin. Amin. As, pa, va, altı tane.
Ha, amin. Tamam doğru. Açılımı çok tatlı değil mi ya? Çok güzel.
Ne güzel.
Açılımı.
Ha.
Allah bereket ver.
Gazi Üniversitesi. Niye bu kadar şaşırdım?
Öyle şimdi gidiyoruz.
Stop.
Orada görüşürüz masada. Çok
Ya da bayılabilirim.
heyecanlı. <laughs> Aynen.
Gerçekten acıktım ya.
Yerken. Şimdi Gülçimen'in önüne çıktık kanka.
Ay Gülçimen bu tarafta kalıyor. Burası
Çok heyecanlı.
farklı bir şey yiyoruz.
Evet. Sabahtan beri de hiçbir şey yemedik.
Abi kapatmadım.
Bir tane poğaça aldık. Ee, ay açma aldık iki tane.
Açma aldık. Bisküvi, tatlı matlı öyle şeyler yedik yani.
Bisküvi, çay falan hani otobüste veriyorlar ya, öyle şeyler yedik. Hiçbir şey yemedik. Şimdi nerede? Yiyeceğiz işte. İkimiz de farklı şeyler söylemeyi düşünüyoruz. Bakalım. Masada görüşürüz.
Allah senin olmasın.
Bye. Evet. Geldik, oturduk şu an. Şu anda ikramlarımız geldi. Bir S S K söyledik. Yok. Evet. Soslu, soğanlı. Soslu soğanlı
Dürüm.
S S ha, kaşarlı dürüm söyledik.
Soslu soğanı, kaşarlı dürüm.
Böyle ikramlar geldi. Büşra hemen yiyor tabii ki. İçli köfte söyledik. İçli köfte yiyor. Abi niye kameraya bak?
Ne oldu?
Abi de kameraya bakmak <laughs> istedi. Kameraya bak. Böyle işte. Ortam şu an güzel ama biz biraz ortaya oturduğumuz için hoş değil yani. Böyle yedikten sonra görüşürüz.
Gözüm acıyor.
<laughs>
Çok acı.
Bir saate yemeği yedik. <laughs> Yiyemedik yani bile. Herhalde çok yorulduk diye. Biz ikinci gelişimiz. İlk geldiğimizde daha çok şey yemiştik.
Ne daha kısa.
Evet, kırk dakikada daha çok şey yemiştik. Çünkü ilk geldiğimiz için hep heyecanlıydık herhalde ondan. Şu an o kadar yiyemedik. Hatta ben dürümü bitiremedim bile. Şimdi tatlı ve çay saatine denk, denk geldik. <laughs> Aa, uçtu benim kafam.
Sarhoş gibiyim, yemin ederim böyle bir olay yok.
<laughs>
Kafam çok ağrıyor ya. Ne anlatayım?
Büşra gerçi içmeden sarhoş oldu. Şimdi dondurmalı baklava, soğuk baklava geldi. İrmik dondurma. Biz Gülçimen'de künefe de gelmişti arkadaşlar bakın. <laughs> Adam ne demek? Gülçimen'de künefe de vardı. Burada künefe yok herhalde. Gelmedi çünkü. Ama şimdi e, çayımızı ve tatlımızı yiyeceğiz. Saat yedide biletimiz var. Otogar, otobüste dön, Kütahya'ya döneceğiz. Şu an saat daha beş buçuk. yediye kadar, altı buçuğa kadar işte.
Çay keyfisi, tatlı keyfisi bu şekilde. Ama daha çok şey yemek isterdim yani. Yiyemedik.
Çok hızlı gelişmedim ya her şey.
Evet. Sabahtan beri her şey o kadar çabuk hızlıydı ki.
Bir anda oldu gitti.
Çok hızlı geçti. Ama daha çok şey, daha çok hayal kuruyordum. Daha çok şey yiyeceğim bu sefer diye. Olmadı. Artık bir dahaki. <laughs> Ben bir dahakine Aspava'ya gelmem bu arada. Kanze. Gereksiz arkadaş. Bir kere geldiyseniz bir daha gelmenize gerek yok. İlk geldiğimizde kırk dakikada yediğim için bir daha tadını böyle hani keyif yapa yapa yemek istedim. Ama gerek yok. Bir daha gelmeye. Böyle. Şimdi de keyif yapacağız işte. Çayımızı içeceğiz şimdi. Bye. Biz iki saat oldu. <laughs> İki saat oturduk. Böyle bir şey yok ve hiçbir şey yiyemedik ya. Çok üzgünüm gerçekten. Kendime çok kızıyorum. Ama midem patlamak üzere. O bayılıyor. Çok kötüyüz gerçekten. Hiç de bir şey yiyemedik yani. İki kere tatlı.
Ambulans çağır bana.
Uf.
Ambulans çağır. Allah için ben mide spazmı geçireceğim. Hiç iyi değilim.
<laughs> Ben iki kere tatlı söyledim.
Yedim. Bir de diyor ki hala künefe yok.
Yedim. Gülçimen'de yediğimizde künefe vardı. Burada da soğuk baklava verdiler.
Soğuk baklava var. Başım çok fena benim. Çok kalabalık ve sürekli böyle ışığın altındasın, hızın altındasın.
Ben kustum kusacağım. Bir kaos ortamı var.
Ya sürekli bir şey var.
Aynen.
<clears throat> Ah.
Sürekli bir uğultu var. Çok zor. Gerçekten çok zor şartlar altında yemek.
Evet. Bir de bizim masamız ortadaydı. Sonra
Aynen, sonra bizi köşeye aldılar.
sonra bizi dörtlü masaya aldılar.
Ama gerçekten çok kötü. İlk başta dedik o yeriz falan. Biraz sindire sindire.
İyi gidiyorduk da neyse yiyemedik. Ne oldu bilmiyorum.
<laughs> Hala anlamadım ne oldu. O kadar bize mayıştık ki. Hemen yatmak istiyorum.
Başım ağrıyor benim ya. Böyle midemde bir yumru var. Bir şey şuramda. Nasıl geçecek biliyor bilmiyorum.
<laughs>
Evet.
Evet gerçekten. Biz bir de hani acıkalım diye de o kadar yer gezdik kanka.
Biz bence bir soda moda alalım ya. Evet. Ama çok yorgunduk ama aşırı yorgunduk.
Açtık da yani.
Altı tane müze gezdik ya.
İstediğim performansı yakalayamadım ama Aspava'da. İlk gittiğimde tam kırk dakikada ben oradaki bütün her şeyi yedim.
Evet. Her şey yemiş.
Üstüne ekstra patates falan getirmişlerdi. Onlardan da yemiş. kırk dakikada.
Biz otogara nasıl geçeceğiz şimdi?
Şuradan işte.
Burası metro.
Buradan bir yerden geçiliyordur ya.
<clears throat> Konum açalım.
Böyle işte. Şimdi de otogara geçeceğiz. yedide arabamız var. Bakalım neler olacak. Gün değerlendirmesi. Çok güzel müzeleri gezdik. Çok güzeldi. Her şey mükemmeldi değil mi? En çok hangi müzeyi sevdin?
Evet, müzeler çok iyi. O ilk ikisini. Ama pasaj da çok. Pasaj ne?
Palas.
Ha, Palas da çok iyiydi.
Çok, orası çok güzeldi.
Gerçekten çok güzel.
Ama resmi orada çekmemize izin vermediler tabii ki.
Bir tane fotoğraf göstereyim hemen.
Göster. İçerisi gerçekten çok güzel.
Pasajda şöyle bir Fransız yemek takımı vardı. Bunları koyarsın ya da vloga.
Aynen. Böyle eklerim ben. Fotoğrafları ekleyeceğim.
Çok güzel.
Çok güzel şeyler vardı. Böyle Atatürk köşesi yapmışlar. Aşırı güzeldi.
Ama o şey çok iyiydi ya. Kürsü falan vardı ya.
Aynen. Meclisin oldu ya.
Evet.
Meclis, ikinci meclis. Gerçekten orası çok güzeldi. Atatürk'ü böyle balkona koymuşlar sanki gerçekmiş gibi. Aşırı güzeldi. Öyle. Ondan sonra müzeleri gezdik. Güzeldi. altı tane falan müze gezdik. Ee, sonra da Aspava'ya geldik. Zaten on iki gibi geldik buraya. on iki buçuk, bir gibi. Anca şimdi de bindik gideceğiz. Kütahya'mıza geri dönüyoruz.